Değerli arkadaşlar, Anayasa Candır program serimizin yeni bir bölümünde daha Ayşe hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk Burhan Bey. İyiyim. Siz nasılsınız?
Hocam orta karar. Bugün çok iyi değilim. E, şundan. Hocam şimdi tabii gündemi de takip etmeye çalışıyoruz ister istemez. Artık e, bir konuda benim canım çok yandı. Dedim ki bunu ben Ayşe Hoca'ya soracağım.
Hayırdır.
Şimdi hocam e, sosyal medya üzerinde e, birkaç e, şeye aboneyim. E, haber kanalı ya da bilgi kanalına diyeyim. Bugünlerde taktığım konu şu. Dünyadaki en bereketli toprakların üzerinde kendi kendine yeten bir tarımsal yapı içinde olduğumuzu bize öğretilerek bizi büyüttüler. Dünyanın bize göre bir numaralı en zengin, en lezzetli mutfağı hocam Türk mutfağı ve Anadolu ve Trakya topraklarından çıkan o paha biçilemez değerdeki tarımsal ürünlerimiz, bu mutfağın bütün unsurlarını oluşturan ürünlerimiz, yani tür olarak fark etmeksizin olağanüstü oranda e, gümrüklerden geri gönderilmeye başladı. Ve e, yalnızca Avrupa Birliği sınırlarından değil, Fas'tan bile geri gönderilmiş kısa süre içerisinde e, ürünlerimiz. Şimdi hocam nasıl oluyor diye baktım. İzin verilen ürünler üzerindeki ilaç kalıntılarının, pestisitlerin vesairelerin hani bir, bir buçuk katı falan değil hocam. otuz kat, seksen kat üstünde. Hatta bir olay da İstanbul'da bir e, zincir marketlerden birinden alınan bir kırmızı biberin, hocam okuyorum şimdi, formetanat isimli kimyasal e, üründe kloroprofiros, okuyamıyorum bile, rastlanmış. Hocam güvenli limitin yüz on katı. Benim bunu aklım almıyor hocam. Bu ilaçları bedava satmıyorlardır mutlaka. Bunun da bir maliyeti var. Benim anladığım vatandaş bu biberi ilaca sokmuş, çıkarmış, tezgaha koymuş. yüz on kat başka türlü açıklanamaz. Bunları kim bize gönderiyor diye baktım. Avrupa Birliği'nde hocam gıda ve yem için hızlı uyarı sistemi R A S diye bir şey var, uygulama var. Ee, iki bin iki yılından beri aktif olarak e, Avrupa Birliği sınırları içerisine giren e, gıda maddelerinin tümünü e, uygulayan çok teknolojik şeyler geliştirmişler. Özellikle R A S'ta da kayda giriyoruz. Yani Türkiye artık gıda ihracatı bakımından e, neredeyse kara listede bir ülke. Gönderdiğimiz hemen hemen her şey, işte son zamanlarda özellikle bu Antep fıstıkları, e, canım e, yemeğe kıyamayacağımız güzellikteki o incir kuruları falan hep geri geliyor. Yani bir miktar tabii, tümü değil. Şey yapmayalım, kimseyi e, zan altında bırakmayalım ama sayıları çok. E, sonra hocam devletin resmi kayıtlarında ne var diye baktım.
Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü verilerine baktım hocam. Bir tablo buldum. iki bin altı yılından iki bin yirmi üç yılına kadar devletimiz bitki koruma ürünü türleri adı altında kullanılan e, bu ürünleri listelemiş. İnsektisitler, fungisitler, herbisitler, akarisitler vesaire vesaire gidiyor. iki bin yirmi üç yılında hocam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toprakları içerisinde resmi olarak tespit edilenler bunlar. Gayri resmileri bilmiyoruz. elli yedi bin yedi yüz altmış altı ton hocam ilaç kullanılmış. Şimdi ben hesapladım hocam. Büyük bir kamyon ne kadar yük taşıyor diye. Girdim internetten baktım. Bir marka vermeyelim. Bir büyük kamyon hocam, büyük kamyon ama yirmi iki ton yük taşıyor.
Hı hı.
Hocam iki bin yirmi üç yılında bizim ülkemize iki bin altı yüz doksan beş kamyon zirai tarım ilacı tüketmişiz. Dedim ki bu nasıl olabilir? Hani ilacı sıktık bu sene böyle ama tarım ürünü bu bir sene olmuyor ki. Elimdeki listede iki bin altıdan iki bin yirmi üçe kadar on sekiz yıllık toplamları ne olur diye ortalama kırk beş bin tondan hesapladım. Hocam sekiz yüz on bin ton on sekiz yılda bu ülkenin toprağına, suyuna, havasına cayır cayır biz bunları sıkmışız, dökmüşüz, kullanmışız. otuz altı bin sekiz yüz yirmi kamyon. Hocam benim bunu aklım almadı. Tabii bu sıktığımız bu biberiydi, patatesiydi, soğanıydı neyse değil. E, yağmur yağdığı zaman toprağa karışıyor, suya karışıyor. Topraktaki bakterileri, solucanları öldürdük. E, e, bu topraktan geçen suları biz içiyoruz, çocuklarımız içiyor hocam. sekiz yüz on bin ton hocam kimyasal madde ve bunların hepsi ölümcül. Anayasaya baktım. <laughs> Anayasa bize ne diyor diye hocam. Yani daha devam etmeyeyim. Durum korkunç. Anayasamızın hocam elli sekiz elli altıncı maddesi diyor ki herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir demiş. elli sekizinci madde hocam gençliğin korunması. Burada diyor ki e, evet bunu okuduk, çalıştık. E, gerekli tedbirleri alır. Bir de elli dokuzuncu madde var. Devlet her yaştaki Türk vatandaşlarının beden ve ruh sağlığını geliştirecek tedbirleri alır demiş. Şimdi hocam gıda güvenliği anayasada var mı yok mu diye soracağım. Oraya e, henüz gelmedik. Şimdi hocam anayasaya baktığımız zaman bize söylenen ile hayatın gerçeklerine, uygulamaya baktığımızda karşılaştığımız şey arasındaki fark tarif edilebilir bir fark değil. Hocam bir, anayasa bize ne diyor? İki, e, sağlıklı gıda için anayasaya uygun şekilde yapılması gereken kanuni düzenlemeler hakkında ne söylersiniz? Anayasamızın da içinde bulunduğu uluslararası bağlam bakımından ne söylersiniz hocam?
Evet Burhan Bey, hepimiz için yaşamsal bir konuyu gündeme getirdiniz. Tabii ki önce can. Biz ilk programdan itibaren anayasamızın bir etik değerler belgesi olduğunu ve toplumsal hayata dair tüm sorunlarda anayasamızda çözüm bulabileceğimizi söylüyoruz. Yani e, yaşadığımız pek çok sorun var. Ancak tıpkı bir yıldızın etrafındaki sarmal hareketler gibi bu sorunları da biz anayasa merkezinde e, çözümleyebiliriz. Çünkü başka bir referans noktamız yok. Birden farklı bir referans noktamız yok. E, anayasa bizim e, toplumsal hayatımızı nasıl kurguladığımızın belgesi. Ve birden çok kereler gördük ve gösterdik ki e, anayasa canı önceliyor. Anayasa e, öncelikle doğayı, doğanın içindeki tüm bizim de yaşamımızın kaynağı olan e, varlıkları ve tabii ki bizi önceliyor. Dolayısıyla önce can geliyor, önce yaşam geliyor. Anayasanın özünde bu var. Yani anayasa hükümlerini biz şimdi inceleyeceğiz, yorumlayacağız ama mutlaka bu mercekten bakmamız gerekiyor. Anayasa başka türlü olsa yazılmazdı. Yani bizim olmadığımız yerde anayasanın da bir anlamı yok. Şimdi geliyoruz e, varlığımız için gereken temel ihtiyaçlara. Bir başka gün havayı suyu da konuşuruz. Ancak bugün e, çok önemli bir konuyu gündeme getirdiniz. Gıda, besin. Can boğazdan gelir. E, anayasamızın bu konuyu ele almamış olması mümkün değil diye düşünüyoruz. E, bir parantez açmak istiyorum. E, anayasamızın kurgusu neydi? Anayasa devletimizi var ediyordu, devleti kurguluyordu ve daha sonra devlete yükleme yapıyordu. Ne yapıyordu? Devlete bir takım yükümlülükler getiriyordu. Devletin e, yapması gereken yükümlülükleri sayıyordu. Bu yükümlülüklerden e, başta gelen de denetim yükümlülüğü. Her alanda devletin e, bizim mutluluğumuz için, bizim iyiliğimiz için e, denetim mekanizmalarını kurması ve işletmesi gerekiyor. Bunu devletten başka kamu yararını tam gözetecek şekilde yapabilecek devlet düzeyinde güvenilir bir kurum yok. Önce bunu tespit etmemiz gerek. Ve e, devletin asli görevi de bu denetimi e, çok nitelikli bir şekilde, adil bir şekilde ve toplumun yararını gözeterek yapmak. Bu esası bir kere tespit etmemiz gerekiyor. Bu yapı denetimi de olsa böyle, sağlık denetimi de böyle olsa böyle ve tabii ki gıda denetimi olduğunda da durum bu. Ee, yani ilk sorunuzu, son sorunuzu son değil de ilk defa yanıtlandırayım. Anayasamıza göre kanunlar nasıl yapılmalı diye sordunuz. Bir kere e, devletin denetim yükümlülüğünü tam anlamıyla yerine getirebileceği şekilde yapılmalı ve uygulanmalı. Bunun olmadığı yerde, bunun aksadığı yerde, e, denetim faaliyetinin e, kamu yararı gözeterek yapılmadığı yerde siz istediğiniz düzenlemeyi yapın. Bu e, gerçek bir sonuç üretemeyecektir. E, yani denetimin de düzenlemesini çok sağlıklı yapmak gerekiyor. Denetçiyi denetleyecek veya öz denetim imkanlarını e, kurgulayacak yapıları sürekli düşünmek, hayata geçirmek ve e, tabii ki sağlam kalmak, etik durmak gerekiyor. Çünkü de, e, küçük menfaatler için e, gıdaları, çevresini, doğayı kirletenler sonradan kendileri de o suları içmek zorunda kalacak, o gıdaları yemek zorunda kalacak. Çocukları da, torunları da. Yani bu aslında bilinçli bir toplum olmanın gereği. Yani küçük karlar elde edildiği düşünülürken aslında büyük kayıplar yaşanıyor. Ee, şimdi bir soru geriye geleyim.
Hocam bir saniye.
Ee, buyurun.
Çok özür dilerim. Yani tam yeri olduğu için araya giriyorum, izin verirsen.
Evet.
Şimdi bu iki bin yirmi üç yılında kullanılan elli yedi bin, yaklaşık elli sekiz bin ton bitki koruma ürünü tabii ki tümü de faydasız değil. Mutlaka bu coğrafyanın e, hastalıkları var. Aynı insanlarda olduğu gibi bitkilerin sağlıklı üreyebilmesi için doğru zamanda, doğru miktarlarda kullanım var. Bunlara söylenecek hiçbir şey yok. Yani evrensel kurallara uygun, işini düzgün yapan insanlar çok. Örneğin etrafında e, insanların devlete olan inancını zayıflatacak seviyede şunları duyuyorum. O kadar çok insandan duyuyorum ki deniyor ki şunlar, şunlar, şunlar gümrüklerden geri çevrilmiş. Biz bunların bize tüketilmediğini nereden biliyoruz? Bunların yok edilmediğini, usulüne uygun, tekniğine uygun o zehirlerin tekrar doğaya karışmasını önleyecek şekilde ortadan kaldırıldığına ilişkin şeffaf bize bilgi verecek bir kurum yok. Şimdi hocam bu e, e, yani devlet açısından, devlet vatandaş ilişkisi açısından çok yıkıcı sorunlara yol açacak bir şey. Yani şimdi bir tüketici derneği olsa ve bilgi edinme hakkı yasası gereği o derneğin üyelerine dağıtsa, mesela bir ilkokul, bir ortaokul, bir lisede çocuklar, yüzlerce çocuk, binlerce çocuk devlete sorsa ki bunları ne yapıyorsunuz?
Kuruma yani kurumlara, ilgili kurumlara. O kurumlar bize şeffaf bilgi verseler biz de ikna olsak, rahat uyusak yani. Zehirlenmedik, işte kansere neden olan bu kimyasal maddelerin işte şu kadarı insanlara zararlı, şu kadarı değil, bu limitler normal. Yani biri bizi rahatlatsın diye şu anda şey içerisindeyiz. Ben en azından endişe içerisindeyim. Biri çıksın desin ki ya o iş öyle değil, ben rahatlayayım. Yoksa hocam elli sekiz bin ton zirai bitki koruma ürünü diyor. Ben uyuyamıyorum geceleri artık. Her şeyden şüphe eder olduğum, hiçbir şeyi yemeden hayatta kalamayız. İşte onun için anayasa bize bir şey desin. Onun için sordum hocam bu soruyu.
Evet.
Denetleme için de söylediniz ya, onu da diyorum yani.
Tabii ki. Yani e, bizi bu endişelere gark etmemesi için e, devletin bu denetlemeyi sürekli yapıyor ve bununla ilgili çok iyi bir iletişim kampanyasını da aynı zamanda yürütüyor olması gerekiyor. Ancak biraz evvel bilgi edinme kanundan bahsettiniz. Önceki programlarda da bunu çok dile getirdik. Yine hatırlayalım. Anayasamızın yetmiş dördüncü maddesinde çok açık bir şekilde herkes bilgi edinmesinin hakkına sahiptir diyor. Zaten anayasada böyle bir hüküm olduğu için buna dayanılarak da bir kanun yapılmış. Onun alt düzenlemeleri de yapılmış. Artık izleyicilerimiz kurguyu biliyor. Anayasa temel taşı döşüyor. Ondan sonra buna bağlı olarak meclisimiz bununla ilgili kanunu çıkarıyor. Bu kanun var. Hatta bununla ilgili genelgeler var. Başbakanlık genelgesi var. Bilgi isteyen kişiye bir ay içerisinde yanıt vereceksin diyor. Yanıt vermezsen diyor sana diyor idari ceza uygulanır diyor. Bu kadar var. Bunların tabii olduğunu bizim bilmemiz ve sürekli bu bilgiyi sistematik olarak talep etmemiz lazım. Eğer e, bundan da kaçınırsa e, bilgiyi talep ettiğimiz merci, bu sefer bununla ilgili ne yapmamız gerekiyor? Şikayet etmemiz gerekiyor. Bu bir e, dava konusudur. Yani bilgi talep edip alamazsak ve bize e, kanuni bir gerekçe sunulmazsa e, bu işlem, yani yanıt vermeme işlemi, sessiz kalma işlemi e, dava yoluyla e, bir uyuşmazlık konusu olarak e, mahkemenin önüne götürülebilir. Yani e, anayasanın e, önerdiği kurgu hep aynı. Yani elimizin altında bir mekanizma var ama bizim bunu e, işletmemiz gerekiyor, gönüllü olmamız gerekiyor. Bireysel olarak bunları yapmak kolay değil. O nedenle sivil toplum kuruluşlarının e, burada ön alması tabii ki önemli. Bizler de ihtiyaçlarımız doğrultusunda sorumluluk alarak aslında bu sivil toplum kuruluşlarında bu çabalara girişebiliriz. Yani anayasa bize bu yolları açmış ama bu yollardan gidilmesi gerekiyor. Bir yandan da sadece pestisit de değil, e, Yine insan sağlığı için çok zararlı, mesela aflatoksin gibi nemli ortamlarda üreyebilen bazı mantarlar da olabiliyor. Bunlar da e, eğer zamanında ayıklanmazsa, elenmezse diğer gıdaların içinde paketlenip karışabiliyor. Tespit edilirse gümrüklerden geri dönüyor. Onların da nereye gittiğini bilmiyoruz. E, yani gıda güvenliği aslında bir bütün. E, bizim bünyemize uygun olmayan e, her türlü gıdanın e, sistemin dışında bırakılması gerekiyor. Ama pestisitlerin dediğiniz gibi en azından hani bildiğimiz kadarıyla bir kaçak giriş olmadığını öngörüyorum. Ne kadar girdiği belli, nasıl kullanılması gerektiği belli. Ee, ama arada demek ki bir sorun yaşanıyor ki bunlar geri dönüyor. O zaman bunların e, imha edilmesi ve bunun çok yanlış bir şey olduğu, doğru eğitim alındığında ve gerektiği kadar kullanıldığında bir zarar yaratmayacağı konusunda da eğitim verilmesi gerekiyor. Yani bu süreçler kurgulanmalı. Şimdi ilk sorunuza da gelelim ve yanıt verelim. Çünkü bütün bunların e, geldiği son nokta e, bizim sağlıklı gıdaya erişim hakkımız olması gerektiği. Bu çok temel bir hak. Şimdi hukuk düz- Evet, açık bir şekilde belirtilmemiş Burhan Bey.
Anayasada var mı hocam böyle bir şey?
E, mesela bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda her, halkın gereği gibi beslenmesi konusunda devlet gerekli önlemleri alır diye bir ibare var. Onun karşılığı seksen iki Anayasası'nda yok. Açıkça bu şekilde bir e, ifade yok. Yani gıda hakkı, gıdaya erişim hakkı, sağlıklı gıdaya erişim hakkı diye bir niteleme yer almıyor. Ancak e, tabii biz hukukçuların işi anayasanın mevcut hükümlerinden e, çıkarımlar yapmak ve türetmek. Yani türev yoluyla aslında e, özü itibarıyla bu hakkın da anayasal bir hak olduğunu söyleyebilir miyiz? Şimdi genel kurguya bakıyoruz. Çocukların her türlü korunması, sizin de belirttiğiniz gibi gençlerin korunması. E, bunlar açıkça düzenlenmiş bu korumanın kapsamında tabii ki kendilerine sunulmadığı zaman gıdaya erişim imkanı olamayacak olan gruplar, bu bağlamda en azından o gruplar için bir düzenleme olduğunu söyleyebiliriz. Ancak konu tabii yetişkinlere geldiğinde açık bir düzenleme olmasında yarar var. Bu konuda bir başka e, olasılığı da devreye sokmak istiyorum. Şimdi biz aynı zamanda da bizim kendi iç hukuk düzenimiz var ama bizim e, devletimiz uluslararası anlaşmalara da taraf oluyor. Bizim taraf olduğumuz çok sayıda uluslararası anlaşma var. Bu e, uluslararası anlaşmalardan bazıları da bu e, temel haklara dair anlaşmalar. Yani dünya üzerindeki her insanın insanca yaşayabilmesi için gereken temel hakları düzenleyen anlaşmalar var. Kimi e, siyasi alanda, kimi ekonomik alanda, kimi doğrudan can güvenliğine dair. Mesela e, kadınlara yönelik bir İstanbul Sözleşmesi var biliyorsunuz. Doğrudan can güvenliğiyle ilgili. Ee, yine çalışma hayatına dair e, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün öncülük ettiği pek çok anlaşma var. Bunlar da temel haklara dair. İşte böyle anlaşmalardan biri de e, ekonomik, sosyal ve kültürel haklara dair uluslararası anlaşma. E, tabii bir ülke ancak uluslararası anlaşmaya taraf olursa onun hükümleri o ülke için geçerli oluyor. Ne mutlu ki biz bu anlaşmaya taraf olmuşuz. Dolayısıyla bu anlaşma hükümleri bizim hukuk düzenimizin bir parçası olmuş. Hatta daha da güzel bir haber vereyim. Ee, anayasamız bu konuda çok olgun e, bir anayasa olduğu için diyor ki eğer taraf olduğumuz anlaşma, örneğin işte ekonomik işbirliği anlaşması, yok, e, sosyal e, kültürel alanda yardım anlaşması gibi bir anlaşma değilse veya bir borç anlaşması gibi bir anlaşma değil de temel haklara dair, özgürlüklere dair bir anlaşmaysa diyor, taraf olduğumuz o anlaşma kanunların dahi üstündedir. Anayasamız bunu söylüyor. Kanunların üstünde demek ki bizim kabul ettiğimiz bir düzenleme. Şimdi bu anlaşmada da, bu ekonomik, e, sosyal ve kültürel haklara dair anlaşmada da gıda hakkı, gıdaya erişim hakkı açıkça düzenlenmiş. Dolayısıyla biz buradan giderek e, açıkça anayasada bir hüküm olmasa da bu anlaşmanın varlığından dolayı bizim e, böyle bir hakkımız olduğunu, ola ki bir kanun mesela yapılıyor, orada da bizim bu hakkımıza sekte vuracak bazı hükümler var. Belki bilgi alma hakkımız kısıtlanıyor. Belki bazı zararlı maddelerin yurda girişi çıkışına dair e, hükümler getiriliyor. Biz bu anlaşmadaki hükme dayanarak o kanunun e, geçerli olmadığını, anlaşma hükmünün uygulanması gerektiğini söyleyebiliriz. Umarım çok teknik gelmemiştir. Yalın bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani anayasamızda açıkça gıdaya erişim hakkının, sağlıklı bir gıdaya erişim hakkının düzenlenmemiş olması bizim bu konuyla ilgili hiçbir düzenlememiz olmadığı, böyle bir temel hakkımız olmadığı anlamına gelmiyor. Bir de şunu ekleyeyim. Anayasamızda açıkça çiftçiyi koruyan, tarımı koruyan hükümler var. Hemen sadece madde numaralarını söyleyeceğim. Fazla sizi yormamak ve sıkmamak için. Artık sanırım izleyicilerimiz kendileri de anayasaya bakmaya başlamıştır. Çünkü bizim devamlı izleyicilerimiz olduğunu biliyorum. Onları da ısındırdık sanırım. kırk dördüncü madde toprak mülkiyetini düzenliyor. Toprak öncelikle tarım için var. Sizin dediğiniz gibi biz muhteşem bir coğrafyada yaşıyoruz. Çok büyük bir bitki çeşitliliğimiz var. Mutfağımızın zenginliği aslında bu zenginlikten geliyor. Biz de buna kültürümüzü katmışız. Hatta kültürümüz böyle oluşmuş. Yani toprakta aslen sağlıklı tarım yapılması öngörülüyor. Anayasada toprak mülkiyetini tarımın devam ettirilebileceği şekilde kurgulamış, bu şekilde öngörmüş ve ayrıca kırk beşinci maddede de tarımla ilgili olarak şunu söylüyor.
E, devlet tarım arazilerinin amaç dışı kullanımını, tahribini önleyerek bitkisel ve hayvansal üretimi arttırmak maksadıyla tarım ve hayvancılıkla uğraşanların araç gereçlerinin, girdilerinin sağlanmasını kolaylaştırır diyor. Yani e, buradan da şunu anlıyoruz ki anayasanın amacı, bu düzenlemelerin arkasında yatan ana neden, e, ana kurgu bizim eninde sonunda sağlıklı gıdaya erişimimizi sağlamak.
Hocam, e, Türk mutfağının dünyada eşi benzeri olmayan bu lezzet ocağının sağlıklı bir şekilde gelecek nesillerce de sürdürülmesi, tertemiz bir şekilde onlara aktarılabilmesi için gıda güvenliği konusunda endişeyle sesi çıkan bilim insanlarını dinlememiz gerektiğini düşünüyorum. Umarım bu program e, güvenli gıda hakkı konusunda herkesin zihninde bir e, ışık yakmıştır veya bir ilham olabilmiştir. Bu konuyu tekrar hocam önümüzdeki programlarda ele almayı isterim.
Evet.
Çok teşekkür ederim. E, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.